Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Sur tatil evleri ile alakalı bazı bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz ki hisse halka arz fiyatının altına düştü. Yani uzun süreden beri ilk defa, uzun süredir ilk defa bir hisse ilk gün tavan bozuyor. Tavan bozduktan sonra tekrar tavan oldu ama ikinci günde halka arz fiyatının altına düşüyor. Yani belki 2 yıldır, 2,5 yıldır hiç ikinci gün halka arz fiyatının altına düşen bir halka arz hissesi hatırlamıyorduk. Onu da görmüş olduk. Öncelikle şunu söyleyelim. Sur tatil evleri ile alakalı yani bilgilendirme yapacağım ama biz Sur tatil evleri ile alakalı halka arz SPK onaylı izahname ile alakalı herhangi bir bilgi çekmedik. Herhangi bir video çekmedik. Onun sebebi de yani şirketi beğenmediğimiz içindi. Biliyorsunuz bundan önceki bazı şirketlere sıfır verdik. Sıfır verdik veya 1 veya 2 veriyorduk puanlama olarak. Sur tatil evleri ile alakalı herhangi bir puanlama yapmak istemediğimiz için de bununla alakalı da bir video dahi çekme ihtiyacı hissetmedik arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyelim. Bir halka arz sonuçlarına bir bakalım şirketin. 49.18'den halka arz oldu. Bunun %80'i bireysel yatırımcılara, %20'si ise kurumsal yatırımcılara ayrılmıştı payların. Sur tatil evleri ile alakalı şöyle bir finansal tablolara baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi şirketin daha hasılatı yok. Ben gayrimenkul şirketleri ile alakalı şunu söylemiştim. Bunu daha önceden Vera Konsept'te de iletmiştim. Ya bu tarz şirketlerin daha halka arz olmaması gerekiyor. Yani şu anda 2023 6 ay itibariyle, 2023 6 ay itibariyle benim hasılatım sıfır ama halka arz oluyorum. Evet, bir projem var. Bir projenin finansmanında kullanacak ama para. Kardeşim paran yoksa o projeye girme o zaman. Yani hasılatı sıfır olan bir şirketin halka arz olması baştan yanlış zaten. Onu söylemek istiyorum. Bunu Vera Konsept'te de ben söylemiştim. Batı Ege'de de söylemiştim. Batı Ege'yi Sinpaş Gayrimenkul'le ortaklarıyla alakalı olan ilişkiyi, şirketin daha sonra ortakların nasıl pay sattığını açıklamıştım burada yine videomda. Ya, Sur Gayrimenkul'ün kesinlikle halka arz olmaması gereken bir şirket olduğunu düşünüyorum. Hasılat sıfır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gelelim şimdi burada fiyat istikrarına. Fiyat istikrarına önce şöyle bir bakalım. Yani tamam, şirket fiyat istikrarı açıkladı ama bunun bir garantisi yok. Zaten burada da söylüyor. Bakın şurada fiyat istikrarı planlanmaktadır diyor. Evet tamam. Fiyat istikrarı evet işlemlerin amacını belirtmiş ama fiyat istikrarı garanti değil.
Fiyat istikrarı işlemlerinin planlanıp planlanmadığı, bakın planlanmaktadır diyor. Tamam. Şimdi ne kadar pay ayrılmış? Bakın 30 gün süreyle şurada yazıyor. Bu fiyat istikrar süresi 30 gün süreyle. Bir kere fiyat istikrarında şirket halka arz fiyatının üzerinden pay almaz. Halka arz fiyatının altından alır payı veya halka arz fiyatından alır. Ne kadar ayrılmış buraya? Burada ortağın cebine girecek olan, ortağın cebine ne kadar pay girecekti? 22 milyon 545 milyon pay satılacaktı. Bunların 22 milyon 500 bin lirası şirketin kasasına, 22 milyon 500 bin lirası ise ortağın kasasına girecekti. Şöyle baktığımızda şurada yazıyor. Halka arz maliyetleri. Şirket halka arzdan 1 milyar 57 milyon net gelir elde edecektir. Halka arzdan edilen halka arzdan diyor 1 milyar 74 milyon gelir elde edecekmiş. Yani pay sahibi de 80 milyon burada halka arz maliyeti düşüldükten sonra şirketin kasaya 1 milyar 74 milyon para girecek. Peki bunun %25'i fiyat istikrarında kullanılacak. Doğru mu? Evet. Burada da açıklamışlar zaten. Bunun %25'ini fiyat istikrarında kullanacağız diye. Şöyle bir bakalım. 1 milyar 74 milyonun %25'i ne yapıyor? Yani yaklaşık 268 milyon liralık bir net kaynak fiyat istikrarında kullanılacak. Peki kullanıldı mı ilk gün? Fiyat sonuçta halka arz fiyatının altına düştü. Şimdi onları göstermeye çalışayım ben size. Şurada bakın ilk gün bakın 49.18 halka arz fiyatı. Kaç lot var? 11.766 lot var. 49.27'de 57.000, 49.22'de 74.000. Bunlar halka arz eden patron ya da konsorsiyum lideri tarafından girilen fiyat istikrarı kapsamında bakın şu 49.16'ya bakın. Halka arz fiyatının bir kademe altı. 753 bin lot yazılmış buraya. Bu fiyat istikrarı olabilir mi? Evet olabilir. Fiyat istikrarı olabilir. Peki bu fiyata geldi mi? Altına bile düştü. Neredeyse 49'un da altına düştü. Burada bir fiyat istikrarı alım için koymuşlar gibi görünüyor Ziraat Bankası tarafından. Biliyorsunuz konsorsiyum lideri Ziraat Bankası'ydı. Buraya konulmuş. Bir destek atılmış gibi görünüyor. 753 bin lot. Tabi bunun hepsi Ziraat Bankası tarafından konulmamıştır. Diğer kurumlar tarafından da konulmuştur. Peki bir alım var mı? Şöyle bir baktığımızda Satanlara baktığımızda en çok Garanti, Yapı Kredi, Halk, Deniz Vakıf. Peki burada en çok, en yüksek satanlardan kim olması gerekiyordu? Ziraat Bankası olması gerekiyordu satanlarda. Oysa ki Ziraat Bankası satanlarda en yukarıda değil. Bakın şurada kaçıncı sırada? 7. sırada. 6. sırada. 92 bin lot satanların içerisinde. Demek ki bir miktar almışlar gibi görünüyor fiyat istikrarı kapsamında. Onu da açıklamalar lazım. Bir açıklama gelmedi. Belki pazartesi günü sabahı gelecektir açıklama. Eğer burada bir açıklamak zorunda da değiller bu arada arkadaşlar. Şirketin buradan sonra ne yapması gerekiyor? Eğer sen bu 268 milyon kaynağı ayırdıysan bunu bir aylık bir süre var arkadaşlar. Bakın tamamını da kullanabilir veya hiç kullanmayabilir de. Zorunlu değil. Bunu bir aya yayan bir süreçte de kullanabilir veya bir gün içerisinde tamamını da alabilir. 2 gün içerisinde tamamını da alabilir. Ki ben bunu kullanacağını düşünüyorum. Aksi takdirde yatırımcılar, bireysel yatırımcılar tarafında çok büyük bir kayba neden olur bu. Çok büyük bir özgüven, ya burada bir güven kaybına, çok büyük güven kaybına sebep olur. Hem halka arzların sağlığı açısından hem de şirkete olan güven açısından çok büyük bir güven kaybına sebep olur. Bunu kullanacaklardır mutlaka 268 milyonluk kaynağı ama Cuma günü bunu bir miktar kullanmışlar gibi görünüyor. Bakalım pazartesi sabahı belki bir açıklama gelebilir. Ziraat Bankası tarafından veya Sur Tatil Evleri tarafından bir açıklama gelebilir. Bakacağız, izleyeceğiz ama dediğim gibi yani bu şirketin zaten halka açılması bile sakıncalı. Ya en azından şunu söyleyeyim. Hani yeni bir tane daha çarşamba günü işlem görecek olan şirket var. Biliyorsunuz Cuma günü halka arzı tamamlanmış olan şirket. Burada da ya Avrupa Kent Gayrimenkul'den bahsediyorum. Avrupa Kent Gayrimenkul'de ya yıllardır bu işi yapıyor. Şu anda aktif bir şekilde konut satıyor. Ama hani buna bir şey diyemiyoruz. Avrupa Kent Gayrimenkul tamam, orada da gayrimenkulde değerlemeden gelen bir kar var. Ama şirketin en azından bir temettü garantisi var, bir şey var. Ama burada hiçbir şey yok. Bir satış yok. Ortada da bir gelir elde edilmemiş. Yani bir gelir elde et, bir bakalım millet seni bir görsün. Ne kadar gelir elde ediyorsun. Karın tamamı tamamen gayrimenkul değer artışından gelen bir fiyatlamadan geliyor. Yoksa şirketin satıp da işte konutu 3 liraya mal ettiği konutu 5 liraya satıp da oradan elde edilen bir gelir söz konusu değil arkadaşlar.
Evet, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani hayırlısı olsun. Yani buradan sonra artık şirketin dediğim gibi yani artık şirketin fiyat istikrarını iyi bir şekilde kullanması gerekiyor ve yatırımcıları da zarar ettirmemesi gerekiyor. Yani bunu gerekirse buraya ek kaynak ayıracak şirket. 268 milyonu örnek veriyorum bir hafta içerisinde kullandı. Hala da fiyatlar halka arz fiyatının altında. Ne yapacak bunu? Bir ek kaynak daha ayıracak. Patron diyecek ki ben hisseleri almak istiyorum. Evet, buna şirket ya da şirketin kendisi bir alım garantisi, alım açıklayacak. Şirket kendisi de alacak ve yatırımcıları mağdur etmeyecek burada. Bunun en güzel örneğini nerede gördük arkadaşlar? Hatırlarlar belki. Ziraat Gayrimenkul halka arzında gördük. Yani Ziraat Gayrimenkul halka arzında hem şirket o kadar güzel alım belirledi ki yani halka arz fiyatının altına hiç düşürmedi. Halka arz fiyatından o kadar yüklü bir emir koydular ki bir de dedi ki benim hissemi dedi 3 ay tutan adama dedi, 3 aydı galiba yanlış hatırlamıyorsam veya 6 ay mı? Tam hatırlamıyorum. Benim hissemi şu kadar sürede tutan adama ben %5 %6 getiri garantisi vaat ediyorum dedi. Ve ben hisseyi de şu kadar fiyattan almayı dedi garanti ediyorum. Böyle bir garanti veriyorum dedi. En güzel, gerçekten en güzel gayrimenkul halka arzlarından bir tanesiydi. Ve yatırımcılar da orada hiçbir şekilde mağdur olmadılar. Hiçbir şekilde de zarar etmediler. Artık gayrimenkul şirketleri halka arz olmak istiyorlarsa bu tarz vaatlerle gelmeleri lazım. Bu tarz garantilerle gelmeleri lazım borsamıza. Peki arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.